Merhaba sevgili çocuklar. Bugün Ömer Talha'ya bir yine sürprizim var. Bu kaselerin altına bir şeyler koymuşum. Bakalım Ömer Talha bilebilecek mi biz hangisine koymuşuz? Bir gelsin baksın. Ömer Talha. Ömer Talha. Sana sürprizim var. Bir oraya çıkar mısın bebeğim? Şimdi bil bakalım ben onların hangisine bir şey koydum? Hangisinde var sence? Hayır, açmak yok. Bil bakalım hangisinde var.
Annesi bu buradan görünüyor.
İnanmıyorum. Bakalım bir kaldır.
Oh.
Aa, gerçekten orada görünüyor. Tamam, bir daha kalk o zaman, bir daha saklan, bir daha yapacağım. Hadi.
Anne bu, bu ne? Bu ne yani? Bu ne?
Evet. Ömer Talha. Gelebilirsin. Bakalım bu defa bilecek misin hangisinde ne var? Sence hangisine koydun? Bilemedin. Bakalım. Aa, o da boş. İnanmıyorum. İkisi de mi boş olmuş? Anne seni kandırmış mı? Tamam. O zaman bir daha saklan. Bir daha git. O zaman gelebilirsin. Gel bakalım. Bakalım, çık bakalım, bakalım. Sence, hayır açmak yok, açmak yok. Sence hangisinde? Hangisi? Hayır, bir tane göster bana. Bir tanesi. Hangisini koymuş olabilirim? Tamam, aç bakalım. İnanmıyorum, yine boş gerçekten. Aa, bu defa boş değil. Ne çıkmış bakalım? Bakalım. Biz kremin çikolatası çıkmış. Ömer Talha çikolatayı da çok seviyor ama arada çikolata o değil. Ömer Talha gelebilirsin. Bakalım bu defa ne çıkacak? Merak ediyor musun? Aa, hemen baktım. Ama olmaz ki. Draje mi çıktı bu defa? Onu da oraya koyalım. Onu da oraya koyalım. Orası boş. Onu da oraya koyalım. Anneciğim. Şuraya koyalım. Evet. Gelebilirsin. Ömer Talha. Koş bakalım.
Ama hemen kaldırmak, açmak yok. Tamam mı?
Hı hı.
Çık bakalım. Çık bakalım. Sence hangisinde? Açmak yok ama hemen. Bil bakalım hangisinde? Bil bakalım. Bil bakalım. O mu? Kaldı. Evet. Bir tane çikolata çıktı. Ona bakalım. O boş. Şuna bakalım, çikolataya bakalım. Çoko kalemi. Krem çikolatası çıkmış çocuklar. Ömer Talha bir tane daha sürpriz yapalım mı? Hadi bakalım. Yine sırtını da dönebilirsin. Sırtını da dönebilirsin.
Ne yaşadın?
Tamam, balkona çık. Ömer Talha. Gelebilirsin. Acele etme ama, tamam mı?
Hı hı.
Bekle. Sence hangisine sürpriz var? Emin misin?
Hı
Aç bakalım. Boş çıktı. Evet, bu defa da Koska'nın tahin helvası çıktı.
Ama bu boş.
Çok güzel. Evet, o boş.
Ama bu da boş.
Son bir sürprizimiz kaldı. Bakalım ne çıkacak kaselerin altında.
Anne, bu, ay bu ne?
Ömer Talha.
Tamam, tamam. Bakın satana.
Evet. Yine bir göz. Bu da son sürprizimiz sevgili çocuklar. Bu Ömer Talha'nın son sürprizi. Ömer Talha gelebilirsin. Koş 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 koş. Ama bu bizim son sürprizimiz. Tamam mı?
Hı hı.
Memnun olacak mısın bakalım?
Hı hı.
Aç bakalım. Aa, bildin. Nasıl bir şeymiş o bakalım? Bir tanıt arkadaşlara, bir dönder. Bir dönder bakalım. Bakalım beğendin mi bunu? Sevgili çocuklar, bu Ozmo'nun araba, çikolata arabası.
Anne. Anne. Anne, bu içinde bir şey var.
Evet Talha. Hayır, onun içinde bir şey yok.
Bu da boş.
Evet, o da boş çıktı.
Şimdi ben, anne, sen burada bir şey koy.
Çocuklar, Ömer Talha bunu sabahtan beri kaselerin altında bunu arıyordu.
Anne sen burada bir şey.
Bu Ozmo'nun çikolatası. Açalım bakalım.
Anne sen burada bir şey koy.
Ömer de bunu bekliyordu. Bir açalım. Açalım mı oğlum?
Evet.
Tadını beğeneceğiz mi bakalım?
Tamam.
Değil mi?
Evet.
Merak ediyor musun?
Çok merak ediyorum.
Çok merak ediyorsun. Açalım o zaman.
Evet.
Anne bu ne ne var? Aa bu da boş anne.
Bunun içinde o da boş, evet.
Ama bu da da bu da.
O da boş. Bakalım. Oo.
Açtım.
Ömer Talha süper bir şey.
Ama
Çocuklar görüyor musunuz?
Ama gidin. Ama
Ömer Talha.
gidin.
Çok mu istiyorsun?
Evet. Ama gidin.
Vermiyor. Anne vermiyor.
<laughs> Oh.
Bakalım. Tadı nasılmış?
Çok güzel.
Mis. Çok güzel.
Hı hı.
Arkadaşlara tavsiye ediyor musun?
Hı hı.
Herkes yesin mi bundan?
Hı hı.
Hoşça kal bakalım.
Okay.
Görüşürüz. Başka bir videoda görüşelim.
Tamam.